Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada nefis gözlemeler hazırladım. Bir kısmı ıspanaklı, bir kısmı da patatesli oldu. Mutlaka deneyin, yumuşacık, harika oldu arkadaşlar. Önce içini hazırlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağını tencereye aldım. Bir soğanı doğradım. Ve 100 gram kadar azıcık kıymayı içine atıp yarım kaşık da biber salçası atıp bunları güzelce pişirdim. Sonra üzerine temizlediğim ıspanağı koydum ve yüksek ateşte çok sulanmaması için biraz pişirdim arkadaşlar ve soğumaya bıraktım. Şimdi hamurunu hazırlıyorum. Bir yemek kaşığı kuru mayayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık suyu alıyorum ve yarım yemek kaşığı şekeri alıyorum. Güzelce karıştırıyorum ve bunu bu şekilde ön mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. 10 dakika bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi 10 dakikanın sonunda biraz köpürdü. Eridi maya iyice. Sonra üzerine bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı süt kullandım. Süt oda ısısındaydı ama suları ılık kullandım. Ve üzerine bir yemek kaşığı da tuz attım arkadaşlar. Şimdi küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Yumuşacık olacak bu sayede. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Biraz unu fazla aldığım için eleyip koymak istiyorum. Ben buna tam 8 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Siz 7 su bardağından sonrasını yavaş yavaş ekleyin. Ben daha önce bu ölçüyle yaptığım için ortalama 8 bardak gideceğini biliyordum ve ekledim. Evet, şimdi burada unun bir kısmını ekleyip karıştırdım. Daha un alacak bu. Evet, biraz daha ekliyorum. Kıvamını göstermek istiyorum size. Evet, yoğuralım.
Korona salgını dolayısıyla 2 gün sokağa çıkma yasağı verdiler ve evde ekmek kalmadı açıkçası. Ben de gözleme yapayım dedim. Zaten seviyorlar. Eşimle ben ıspanakçıyız. Çocuklar da patatesli seviyor. 2 çeşit yapıyorum. Siz de sevdiğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz içine. Evet. Hamur toparlandı. Her zaman ben masada bu şekilde yoğuruyorum arkadaşlar. Sert bir zeminde. Biraz zemine un serpip güzelce özleşene kadar yoğuruyorum. Elime de hafif yapışıyor. Yumuşak bir hamur oldu. Kapağını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Önceden hazırladığım 4-5 adet patatesi ben ezdim ve üzerine bir su bardağına yakın kaşar rendesi koydum ve karıştırıyorum. Bu da patatesli harcımız. Üzerine biraz karabiber, pul biber, 1,5 çay kaşığı da tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Siz tadına bakarak bunları ayarlayabilirsiniz. İçiniz daha fazla da olabilir. Evet, ıspanaklı bu. Yüksek ateşte pişirmeme rağmen yine de sulanmış. Ben suyunu bu şekilde süzerek ıspanakları yapacağım kadarını tabağa almak istiyorum. Bazıları çiğden yapıyor. Hiç o şekilde denemedim. Tadı nasıl olur bilmiyorum. Ama bu şekilde biraz pişirip yapıyorum. Evet, iç harçlarımız hazır. Evet, bir saate yakın dinlendi. Gayet güzel kabarmış, görüyorsunuz. Ve iyice kendini salmış. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Zaten biraz elime yapışırken bırakmıştım. Zemine biraz un serpip şimdi bezeleri yapacağım.
Hamuru ikiye ayırdım. Bu şekilde bezeleri yapmak daha kolay çünkü bayağı bir hamur var. Arkadaşlar bundan 33-34 tane küçük beze çıkardım ben. Bu şekilde göz kararı kesip dilimleri ayırıyorum. Ve tek elimin avucuyla hamurları bu şekilde elime alıp miktarını ayarlayıp yuvarlayıp koyuyorum, beze yapıyorum. Ölçüsü böyle, tek elimin avucunu alıyorum. İçini dolduruyorsa onu yuvarlıyorum arkadaşlar. O şekilde ayarladım bezeleri. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Pürüzsüz olursa güzel olur bezeler açarken. Evet, bezelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi bayağı bir çıktı, bereketli. Şimdi bunları zemine un serpip ilk yaptığımız bezeden başlayalım arkadaşlar. Ben biraz karışık koymuşum. O yüzden biraz daha büyük bezeler almaya çalıştım. Çünkü ilk yaptıklarım dinlendi ve büyüdü. Evet, ilk yaptığımız bezelerden başlıyoruz açmaya. Bu şekilde oklavayla un yardımıyla un serperek açıyorum. Çünkü yapışıyor. Evet, açtığımız çok ince de çok da kalın da olmayacak gözlemeler. Ve soğuyan iç harcımızdan koyalım. Kenarlarını boş bırakalım. Yarısına yayalım. Bu şekilde kapatıyorum. Daha düzgün olmasını isterseniz bu şekilde kenarlarını kesebilirsiniz. İlk başta böyle kestim ama sonra hamurun kenarı da gitmesin diye kesmedim arkadaşlar. Çatalla ezdim. Sonraki şeylerde gözlemelerde göstereceğim. Hangisi kolayınıza geliyorsa onunla açın. Ben birazını oklavayla, birazını da merdane ile açtım.
Yapışmaması için arada un serpiyoruz. Yufka inceliğinde olmayacak. Çünkü pişirirken yırtılacağını düşünüyorum. Evet, şimdi merdaneye geçtim. Birkaç tane de merdane ile göstereyim arkadaşlar. Dinlenen hamur daha güzel açılıyor, görüyorsunuz. Sonrakiler daha da güzel açılacak. Evet, bu şekilde kapatıp çatalla yapıştırıyorum. Bu benim daha pratiğime geldi. Yalnız size söylemek istediğim bir şey var. Bir püf noktası daha. Lütfen bu gözlemeleri açıp üst üste koymayın. Ayrı bir yerlere koyun. Bir temiz bez üzerine ya da yağlı kağıt üzerine koyun. Çünkü durdukça kendini salıyor ve yapışıyor arkadaşlar. Birbirine yapışıyor. Evet, patatesten koydum. Yine yarısına. Bardağın dibinde kalan sıvı yağ bu sefer gözlemenin uç kısımlarına koyup yapıştırdım. Bu da bir alternatif olabilir. Bazılarına bu şekilde yaptım. Bazılarına hiçbir şey sürmeden sadece çatalla kenarlarından geçtim. Dediğim gibi üst üste koymayın benim gibi. Ben biraz gözlemeleri tavaya alırken zorlandım. Birbirine yapışmıştı bazıları. Bu şekilde yufkadan kalın açıyoruz. Dediğim gibi kenarları sıvı yağ sürebilirsiniz de sürmeyebilirsiniz de, size kalmış. Her ikisi de oluyor. Aslında bir kişinin bunu yapıp bir kişinin de pişirmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Gözlemelerim pişmeyi bekliyor. Kenarda ben tereyağını erittim üzerlerine sürmek için.
Orta ateşte gözlemeleri arkalı önlü pişiriyorum çevirerek. Sonra üstüne ıspanaklıların bir tarafına tereyağı sürdüm fırçayla ama patateslerin iki tarafına da fırçayla yağ sürdüm arkadaşlar çocuklar için. Evet, gözlemelerimiz hazır. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.